Ceyda'cığım, deden sana köpek almış. Beğendin mi?
Hayır.
Niye beğenmedin kızım?
Kangal değil bu.
Ne kangalı, sen beyaz köpek istiyorum dedin.
Akbaş dedim ben. Yanlış almış.
Yavrucuğum, süs köpeği işte.
Süs köpek, sen ne bileceksin?
Babaya ha.
Result looks like this.
Ben de yapacağım. Oh, Ay yanlışlıkla oldu. Nasıl oldu? Fırat.
Hı.
Tanıdığın en komik kişi benim değil mi?
Bir sürü insan.
Sensin de!
Ceyda'cığım, bayramda dedenler gelecek. Ne yapacaksın dedenler gelince?
Odamdan hiç çıkmayacağım. Hep içeride oturacağım.
Hayır, çıkacaksın. Ellerini öpeceksin, tamam mı?
Öpmeyeceğim işte.
Öpeceksin ama para verecekler Ceyda'cığım.
Para verirlerse öperim.
Tamam ama dedem biliyorsun beş lira veriyor, on lira veriyor. Ne diyeceksin o onu verince?
Yok, bu kadar az mı verilir diyeceğim.
Ceyda, Ceyda.
Aleyküm selam. Kardeşim helikopter pat pat.
Stack up the Legos. Uh, yeah.
Straight off to Vego.
If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands.
Fotoğrafıma yorum atmışsın.
Evet.
Gülmekten yarıldım yazmışsın.
Evet.
Yarılmıyorsun.
Bize kaka geldik buralara e baba.
Ona küçük sürprizler yapın.
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever
Ben de yapacağım.
golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.